Karan anneciğim bak ne güzel parka geldik. Sen niye oturuyorsun burada?
Yorgunum.
Yorgun musun?
Uh-oh.
Hmm, benim aklıma çok güzel bir fikir geldi Karan. Seni güçlendirecek bir şey. Bundan yer misin anneciğim? Yoğurt, yoğurt çok faydalı biliyorsun ki. Yoğurt yiyip güçlenip enerjilenmek ister misin? Tamam, açalım o zaman bakalım. Arkadaşlar Karan çok güçsüz, yorgun hissediyormuş kendini. Bakalım ona yoğurt vereceğim enerjik olsun diye. Göreceksiniz şimdi nasıl işe yarayacak. Karan çok güçlü ve enerji dolu olacak değil mi anneciğim? Baksanıza şimdi nasıl durgun durgun oturuyor. Parka geldik buraya ama Karan sadece burada oturuyor arkadaşlar. Şimdi ben bu yoğurdu verince Karan enerji dolacak. Tamam mı Karan? Hadi bakalım arkadaşlar, açıyorum bir saniye. Al bakalım Karancığım. Ye yoğurdun da güçlen anneciğim. Hepsini bitirelim tamam mı Karan? Evet bakın şimdi nasıl güçlü olacak ya bu çocuk. İnanamayacaksınız şimdi. Ne anneciğim ne yapıyorsun? Sıkmıyoruz öyle. Şaşkın güçten galiba sıkmaya başladı. Güçlenmeye başladı arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl güçlendiyse yoğurdu bile sıktı bitirdi bir seferde ya anneciğim. Şimdi şuna bakın, enerji doldu Karan yerinde duramıyor. Yavaş anneciğim yavaş, düşeceksin. Gel gel, nereye gidiyorsun Karan, bu tarafa gel anneciğim gel. Anneciğim dur dur dur, yavaş in yavaş, düşeceksin şaşkın ya. Bu çocuk çok yaramaz olmaya başladı. Ay düştü bile, gördünüz mü?
Uh-oh.
Sana düşeceksin demiştim ya. Şuna bakın. Ama ne kadar güçlü olduysa hiç canı acımadı arkadaşlar. Kaldığı yerden devam ediyor. Ne yapıyorsun anneciğim? Spor yapacak <laughs> galiba. Ay enerji doldu ya. Şunun yaptıklarına da bir bakın. Anneciğim iyi misin? Fazla mı oldu bu kadar enerji ya yoksa? Ay yerinde duramıyor ya. Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Bakayım bunu kullanmayı biliyor muymuş Karan? Bir kere kullanabilmişti aslında ama bakalım yine kullanabilecek mi? Bakayım yapabiliyor musun Karan? Yap bakalım, spor aletlerini yapabilecek misin? Oo gerçekten yapabiliyorsun Karan, harikasın anneciğim. Sen nereden öğrendin bunları yapmayı ya? Şuna bakın, şimdi nereye gidiyorsun? Bak bak bak, hiç yerinde duramıyor ya, görüyor musunuz arkadaşlar? Bütün spor aletlerine biniyor. Fazla mı enerji depoladık yoğurt vererek, ne yaptık ya? Anneciğim düşünce canında mı acımadı ya seni? Dur sakin ol sakin. Aa bak kim geldi buraya? Misafir bir kedicik geldi. Merhaba kedicik. Seni sevebilir miyiz? Sakin ol da sevelim anneciğim. Belki sevdirir sakin olursak. Pis, Gel bakalım kedicik gel. Ay gelmiyor galiba, sevilmek istemiyor anneciğim. Neyse biz sporumuza kaldığımız yerden devam edelim gel. Onun pek sevdiresi yokmuş kendine. Buna da binebiliyor musun ya? Bu salıncak mı? Ne bu böyle anneciğim? Ne bu?
Okuyan sayında.
<laughs> Böyle ayakta durulan salıncaktan mı bu? Vay, şunun yaptıklarına bakın arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Hiç yerinde duramıyor.
Burada da bir şey var.
Evet, burada da bir şey var ama bu galiba büyükler için anneciğim, bu bize biraz fazla büyük gelir. Biz diğerlerini yapalım bence. Ama sen şunu hiç yapamadın. Bir daha yapar mısın? Bunu nasıl yapıyorsun bir göreyim ben. Bak yerinde duramıyor, görüyor musunuz? Şaşkın nerelere tırmanıyor. Anneciğim nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar bu yoğurdu vermekte hata yaptım galiba ya. Hiç yerinde durmuyor baksana. Anneciğim gel yanıma gel.
Yukarıdayım.
Evet sen yukarıda kaldın, ben aşağıda kaldım. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Aa, buradan nasıl ineceksin? Atlayacak mısın yoksa? Bir, iki, hoppa. <laughs> Hayır, kendini atlamak için burası çok yüksek Karancığım, kendini atlayamazsın.
Kendime
O kadar da değil. Sen kendini Hulk mu zannediyorsun yoksa?
tutamıyorum.
Karan kendini Hulk zannediyor arkadaşlar. Yaptıklarını görüyor musunuz şunun ya? Neyse benim Karan'ı eve götürmem lazım. Yoksa bütün bu parkı başımıza yıkacak ya. Şunun yaptıklarına bakın. Gel anneciğim gel. Arkadaşlar ben Karan'ı eve götürmeye gidiyorum. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinize selam arkadaşlar. Bakın Karan'a ne aldım. Tom tom. Karan bunu çok seviyor. Görünce eminim çok mutlu olacak. Sürprizimizi birlikte yapalım mı arkadaşlar? Bakalım Karan burada mı? Evet işte orada oturuyor. Karan bak sana ne aldım. <laughs> Sevindin mi? Nereden biliyorsun sen onun düğmesinin olduğunu anneciğim? Açılmıyor mu? Pili mi yok yoksa? Senin için aldım anneciğim. Güzel mi? Beğendin mi? Beğendin mi Karan? Ah! Gerçekten anneciğim ne kadar değişik.
Yoksa mu geliyor?
Ne bileyim anneciğim, sanki adım sesi gibi sesler geldi. Gözlerindeki ışığı gördün mü Karan? Gözleri yeşil. Bak. Bakın şuna bir bakın. Anneciğim bu ne? Konuşuyor mu bu ne? Sesi çıktı sanki Karan, değil mi anneciğim? Ben mi yanlış duydum yoksa? Ya dur sen yapma. Baksanıza şuna arkadaşlar. Aa, ışığı kapandı anneciğim. Niye kapandı? Bir daha aç bakayım bir. Açık mı kapalı mı Karan o? Bakayım. Anneciğim ışıklarına bak. Ne kadar korkunç oluyor gözleri Karan ya. Ay güzel bir şey diye almıştım ama bu biraz korkunç gibi oldu sanki Karan ya. Beğendin mi anneciğim? Beğendin mi?
Kapandı mı? Arkasından mı kapattın? Hadi sen Tom Tom'la oyna. Ben içeriye gidiyorum, tamam mı anneciğim? Evet, çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Sen otur oyna onunla. Ben de içerideki işlerimi halledeyim. Sonra birlikte oynarız, tamam mı Karan? Köpüşle de tanıştır Tom Tom'u. Gelirim ben biraz sonra yanınıza anneciğim. Şunun gözlerine bakın arkadaşlar ya, ne güzel yanıyor. <laughs>
A few moments later.
Anne.
Efendim Karan. Tom mu canlandı?
Uh-oh.
<gasps> Anneciğim bu ne? Aa arkadaşlar şuna bakın. Talking Tom canlanmış. Karan'a aldığım oyuncak Tom canlanmış. Anneciğim bu nasıl dans ediyor ya? Şuna bakın, gözlerine falan bakın. Aynısı. Anneciğim gördün mü?
Ben, ben de bak, ben de bakayım.
Bakın arkadaşlar. Anneciğim baksana yanında duruyor. Ay şunu kapatayım anneciğim ya. Baksana şuna Karan. Ezme kediyi ezme, bak yanında dur dur. Dikkatli oyna. Heh, orada dur anneciğim. Ay çok tatlı ya. Anneciğim dikkat et, Tom'u düşüreceksin. Arkadaşlar Karan'ı aldım. Talking Tom canlanmış. Anneciğim tekme atma kediye, dur ya. Yavaş ol birazcık. Görüyor musunuz çocuklar? Karan'a Talking Tom oyuncak almıştım. Canlanmış. Anneciğim bu nasıl canlandı? Karan dikkat et anneciğim. Ay kedi de atladı aşağıya. Ne yapıyor bu ya? Nasıl dans ediyor Karan, şuna bak. Kollarını böyle böyle yapıyor anneciğim ya.
Ben de açtım.
Evet sen de atladın. Bak bak şimdi nereye gidiyor bu? Oynaya oynaya geziyor anneciğim evin içerisinde. Yavaş ol anneciğim.
Öyle geziyor.
Evet baksana dans ederek geziyor. Ellerini böyle yapmış Karan, görüyor musun? Şunun yaptıklarına da bir bakın çocuklar. Karan'a aldığım Talking Tom nasıl canlandı hiç anlamadım ama bundan bir an önce kurtulmamız lazım anneciğim bence. Ne yapıyorsun ya? Karan'a da dans olsun çocuklar. Tom dans ediyor diye Karan da hoplayıp zıplıyor. Görüyor musunuz yaramaz Karan'ın yaptıklarını? Anneciğim bu Talking Tom'u nasıl göndereceğiz evimizden dersin? Ha, ne yapmamız lazım? Bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bununla mı yaşayacağız biz evde? Anneciğim bir şey düşün. Ne yapsak acaba ya? Söyle anneciğim, bir nasıl göndereceğiz bunu?
K'ye korkan, korkan, korkan.
Böceklerle mi korkutalım? Kedi böcekten korkar mı ki anneciğim ya? Bence korkmaz. Dur dur, aklıma bir fikir geldi. Senin sayende. Kediler köpeklerden hiç hoşlanmıyor. Köpüşle korkutalım mı Tom'u? Köpüşle korkut Tom'u anneciğim, belki gider. Nerede köpüş? Ha burada. Bak bak nasıl kaçıyor Karan. Bak bak bak. Üstüne doğru götür köpüşü, bakalım ne yapacak. Anneciğim şuna bak, kaçıyor ya. Bak bak tahtanın oraya kadar kaçtı yaramaz Tom. Tahtanın oraya kaçır anneciğim, kaçır. Evet evet kapıya kadar gitti anneciğim. Kapıya kadar gitti. Ay kaçıyor kaçıyor Karan. Gel gel kapıyı kapatalım, kalsın orada. Kapat.
Tumtum
Isırmadı anneciğim.
Uh-oh.
Köpüş mü ısırdı yoksa elini? Köpüş de senin sayende Tom Tom'dan kurtulduk anneciğim ya. Çak bakalım. Ne kadar akıllısın ya. Tamam, bu oyuncağıyla oynayabilirsin. Umarım tekrar gelmez Karancığım ya. Ben şuradan bir bakayım bakayım. Bakayım bir. Anneciğim ya, onun ışıkları yandığı zaman mı geliyor ki acaba? Dur şuradan bir yavaşça bakayım. Yok anneciğim, görünürde yok. Gitmiş Karancığım. Senin sayende canlanan Tom kaçmış gitmiş evimizden. Evet, Tom Tom'u korkuttun ve kaçırdın köpeşle sayesinde. Aferin sana. O zaman artık bu oyuncaktaki sihir gitti herhalde değil mi? Artık oynayabiliriz bence biz bu köpüşle. Başımıza bence başka bir iş gelmez. Herhalde başkaları da gelmez Tom Tom'dan değil mi? Neydi bunun arkadaşının adı, Angela mıydı? Tom, bunun adı Tom Tom'du. Bir de arkadaşım vardı Angela diye.
Asaya arkadaşı.
Evet, onlar da gelmez umarım değil mi arkadaşlar? Bence gelmezler anneciğim. Neyse sen bununla oynamaya devam et. Eğer tekrar birisi gelirse bana haber ver. Gerçi bana ihtiyacın yok. Sen köpüş sayesinde kurtulabiliyorsun ondan.
Ya.
Niye vuruyorsun anneciğim? Bunun suçu yok ki. Yazık, baksana ne kadar sevimli. Pembiş pembiş de kulakları var arkadaşlar.
İstiyorum.
Vurma anneciğim, yazık ya. Bence biz bunu ne yapalım biliyor musun? Şöyle koyalım, süs eşyası gibi bu burada dursun ya. Gönderecek misin? Karan korktu galiba arkadaşlar Tom Tom'dan göndermek istiyor. Tamam, gönderelim o zaman anneciğim, beğenmediysen gönderelim. Nereye göndereceğiz Tom Tom'u? Onu da mı dışarıya bırakıyoruz? Tom Tom'u da dışarı bıraktık arkadaşlar. Gel bakalım, kapıyı kapatalım. Nereye gidiyorsun? Gel, tamam, yeteri kadar uzağa bıraktın. Gel hadi gel. Bu kadar yeterli anneciğim. Arkadaşlar Karan'ın başı Tom Tom'la belada resmen. Hadi koy bir yere, koy, gel bakalım. Hadi kapatalım. Evet. Oyuncak Tom Tom da gittiğine göre biz geri kalan oyuncaklarımızla oynamaya devam edelim. Arkadaşlar biz diğer oyuncaklarımızla oynamaya devam ediyoruz. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uzun zamandır yoktum. İşte geldim. Arel ve Karan'ın evine tahta ve güzel renkli kalemler gelmiş. Bu odada olduğunu hissettim. Gelip hemen almalıyım dedim.
Uh-oh.
Aa, yok burada. Nasıl ya? Yok burada. Eyvah, birileri geliyor. Hemen saklanmalıyım şuraya. Hey, birileri geliyor. Beni görmeseler bari. Neyse ki beni fark etmeden gittiler. Ya ama bu odada tahta olması gerekiyordu. Yok burada tahta falan. Eyvah, yine geliyorlar. Saklanayım tekrar şuraya.
Of ya, bir duramadılar yerlerinde. Neredeyse fark edeceklerdi beni. E, tahta burada değilse nerede o zaman? Hiçbir yerde yok. Hmm, içeride mi yoksa? Gidip bir bakayım bakalım. Bu cüceler beni fark etmemeli. Şöyle yavaş yavaş gidelim. İşte bakalım. Bakalım bakalım. Ah, işte tahta burada. Kalemler de orada. Hmm, nasıl alacağım ki ben onları? Bu cüceler nerede? Şöyle kenardan bakayım.
Uh-oh.
Eyvah, oradalar. Oradalar ya, saklambaç oynuyorlar galiba. Bakayım bir. İyi, beni fark etmemeleri lazım. Geliyorlar, saklanmalıyım yine. Of ya, şimdi de buraya boyamaya geldiler. Ben nasıl alacağım bu kalemi onlardan? Kalem ve tahta benim olmalı. Hmm, buldum. En iyisi bir yere saklanıp bunlar uyuyunca gelmek. Ama nereye saklanacağım? Kıyım bir daha ne yapıyorlar şöyle kenardan. İyi, beni görmemeleri lazım. Hmm, boya yapıyorlar. Bıraksanıza ya kalemi ve tahtayı bana. Hmm, ne yapacağım şimdi? Ha, onları odalarına yönlendireyim. Dur, başka bir kılığa gireyim. Hmm, ne olsam ne olsam. Ha, buldum. Tatlı sevimli bir peri olup onları odalarına yönlendireyim. Sonra da gelip bunu buradan kaçırayım. Bakayım neredeler?
Uh-oh.
Ha, dur, kılık değiştirmeliyim hemen. Bir, iki, üç. Ha, işte oldu. Merhaba tatlı çocuklar. Ne yapıyorsunuz burada? Aa, ben size niye geldim biliyor musunuz? Çok güzel bir etkinlik yaparız diye geldim. Beni odanıza götürür müsünüz? Güzel etkinlikler yapalım. Oyuncaklarınıza bakalım, olur mu?
Biz etkinlik yapmıştık zaten ya.
Olsun, bir de benimle yaparsınız, olmaz mı? Ay, ne kadar da güzel bir tahta. Ay neyse, benim ne olduğumu anlamamaları lazım. Hemen gideyim. Hadi beni odanıza götürün tatlı çocuklar. Ay sevimsizler. Geliyorum.
Sen gelme bana.
Neden? Benimle oyun oynamayacak mısınız? Ama, ama beni neden almıyorsunuz çocuklar?
Ben ağlıyorum.
Hmm. Ay ne kadar güzel bir odanız var.
Gelebilir Ama pislenmiş.
Evet, hamur yapmışsınız galiba.
Evet. Ama yaptık biz.
Hmm.
Anne
Bunlar ne kadar güzel oyuncaklar. Hmm, çok beğendim.
Ve ben alamadım bunları.
Çok güzel seçmiş.
Ben bana almayacağım.
Ay. Hmm.
Ben bunlar kayasın bir Merhaba peri öyle diyor.
Hmm. Öyle mi? Ne kadar da güzel.
Merhaba.
Hmm.
Merhaba peri. Merhaba.
Ay bu şapşallardan nasıl kurtulacağım ya?
Sen peri misin? Öyle.
Evet evet ben tatlı bir periyim. Sizinle oyun oynamak için geldim.
Benim bütün korkum oldu. Senin için çarptı.
Hmm, ne kadar güzel. Üf, çok sevimsizler bunlar.
Ama biraz daha, hatta biraz daha konuşmuyor.
Bunları bir an önce kandırmam lazım. Hmm, ay. Eyvah. Ay ne yaptın çocuk? Ay ne yaptın tatlı çocuk?
Ben bu.
Düştü galiba. Neyse dur ben sana yardım edeyim.
Baksana bunda olabilirsin.
Her şey çok güzel. Ay başım şişti.
Bun, bunda olabilirsin.
Hmm, tamam oynarım oynarım. Oynarım tabii ki oynarım. Yalnız çocuklar siz burada bekleyin de ben bir su içip geleyim, tamam mı?
Bak günü o kadar ben sana soruyorum.
Yok yok gerek yok. Ben kendim alırım, siz yorulmayın. Siz oturun burada beni bekleyin, tamam mı? Hemen geliyorum. Ha, bekleyin beni, sakın çıkmayın bu odadan. Bulamam sonra sizi, tamam mı? Bekleyin. Ha, sevimsizler. Hemen kendi kılığıma girmeliyim. Evet işte geldim. Bu şapşallar fark etmeden bu tahta kalemlerini ve tahtayı alıp gitmem lazım. Hemen toplayayım. Sizi gidi şapşallar sizi. Kendinizi akıllı mı zannetmiştiniz? Ay ağırmış da nasıl taşıyacağım ben bunu ya? Dur başka bir yol bulmam lazım hemen. Ay nasıl götüreceğim ya? Eyvah bir ses geliyor yine.
Uh-oh.
Geldi bu cadılar. Niye geldiniz ya çocuklar? Nereden çıktın sen?
Sen peri değilsin.
Değilim tabii.
Sen siyah değil mi?
Evet siyah elim bildiniz.
Ne sen yaramazlıksın.
Ya ama çok beğendim bunu ya. Bu benim olsun.
Ayamaz.
Ama lütfen ya bunu bana verin ya. Çekilin şuradan. Ben bunu alıp kaçıracağım şimdi.
Taşıyamazsın.
Ne demek kaçıramazsın? Bırak şunu çocuk, kaçıracağım diyorum.
Taşıyamazsın. Sihirli kalem bunlar.
Ne demek sihirli kalem bunlar? Yakalandık da ya. Uf. Dur dur çizme beni çocuk sakın.
Bak sihirli kalem.
Ama ben bunu çok beğendim ya. Bana verin ya.
Sana yakaladım bu bak.
Ne yapacaksınız bana? Bir şey yapmayın tamam.
Seni de.
Hayır çizmeyin beni tamam.
Fık.
Dört, yedi,
Tamam tamam, hiçbir şeyinizi almıyorum. Bari biraz oynayayım ya.
Ama tamam mı?
Tamam tamam almıyorum.
Ama bunları. Ama bu.
Bari biraz oynayayım ya, olmaz mı?
Hayır, ben sana göstereyim mi nasıl oynanır?
Göster bakayım.
Sana da bu.
Ay çok da güzel ya.
Bir de bayama bu.
Benim olsa ben neler çizerdim burada ya.
Bir de bayama bu.
Evet çok güzel.
Bizim evimizde çiz istersen.
Ben bunu. Bunu bana verin ya siz.
İstersen evim.
İstemem. Benim olsun istiyorum.
Bak. Ben buraya çiziyorum.
Bunu bana verin, benim olsun, olmaz mı lütfen ya? Ne olur ya, ne olur.
Olmaz. Ya bizim bundanımız olmaz.
Evet olmaz, benim olacak çünkü.
O zaman, o zaman anneme söyleyeyim.
Bunu bana verin, benim olsun. Yok yok tamam.
Uh-oh.
Anne nereden çıktı şimdi? Söyleme annene.
Anneme sen. Anne.
Eyvah, şimdi annelerini çağırıyor.
Anne.
Sus.
Gel geldi.
Susun be, bağırmayın. Aa! Eyvahlar olsun. Ay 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 bu ne be? Ay canavar bunlar be. Eyvah. Kaçamıyorum da. Hop. Ay bırak beni. Bırak. Ay ay. Eyvah ya. Yakalandım, nasıl kaçacağım şimdi? Tamam tamam almıyorum hiçbir şeyinizi. Tamam istemiyorum, bırakın gideceğim. Ah bırak bırak diyorum. Ah tamam gidiyorum. Sizin olsun kaleminiz de tahtanız da. Hadi. Ay sizi küçük haşereler sizi. Bay bay. Hmm. Ay alamadım da tahtayı. İşte gidiyorum. Hadi bay bay. Bu arada bunların kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.